Doktorlar ilacı hastaya onun özelliklerini bilerek veriyorlar. Her hastanın ilacı kendine ait özellikler arz edebilir. Fakat bu ilacı kullanırken arkadaşlarının tavsiyeleriyle başka bir ilaca geçiyorlar veya kesilmemesi gereken ilacı birdenbire kesiyorlar veya kendi vücutlarına yan etki yapacak bir ilacı alıyorlar. Bunun çok çeşitli örnekleri olabilir. Alerjik bünyelerde ilaçlar ölüme getirebilir. Biz hekimler hangi ilacın çok daha fazla alerji yapma potansiyeline sahip olduğunu biliyoruz. Hastaları tanıyoruz. Fakat bunlar konu, komşusu, arkadaşından öğrendikleri ilacı hekimine danışmadan aldıklarında alerjik reaksiyon ortaya çıkabilir. Bu direkt ölüme getirebilir. İkincisi, ilaçlar bazı ilaçlarla etkileşebilir. Yani
Yani tansiyon ilacı zaten kullanıyorum. Şeker hastasıyım aynı zamanda. Bir taraftan da başka bir ilaca başladım. Konu komşudan duydum. Bunlar tamamen iyi niyetle yapılan işler aslında ama.
çok iyi niyetle yapılan şeyler fakat yanlışlara neden olabilir. Örneğin bir hekim hastasını muayene ederek, örneğin hipertansiyon dediniz, oradan örnekler vereyim. Hipertansiyon hastası, hipertansiyon birkaç mekanizmayla olabilir. Yani vücutta aşırı su tutulumu vardır. Hasta aşırı stresli ve heyecanlıdır, ona bağlı hipertansiyon gelişebilir. Kalbin kasılmasında sorun vardır, ona karşı olabilir. Bu nedenle bunların hepsinin ilacı ayrıdır. Yani kendisinde su tutulumu fazlalığı olan bir hastaya başka bir ilacı vermek şikayetlerini arttırabilir. Hipertansiyon gibi çok ciddi bir hastalıkta alması gereken ilacı almaz duruma düşer. En önemli faktörlerden bir tanesi bu. Almaz, sonunda hastalık komplikasyon dediğimiz istenmeyen etkilerini ortaya çıkartır ve hasta kalp yetmezliği veya beyin hadisesiyle hayatını kaybedebilir. Bu son derece önemli bir konu. Bazı ilaçlar birbirlerinin etkilerini arttırabilir. Örneğin astımlı veya bronşitli hastalarda kullanılan ilaçlar vardır. Bu halk fıs fıs diyebilir bunları. Bu ilaçlar veya teofilin denen nefes açıcı ilaçlar çok kişi kullanıyor.
O kadar çok kişi kullanıyor.
Bunlar bazı antibiyotiklerle etkileşirler. Biz hekim olarak o ilacı alana o antibiyotiği vermekten çekiniriz ama komşusu ben bu ilacı aldım, çok iyi geldim, sen de al diye tamamen iyi niyetli olarak verdiği bu ilaçtan hasta büyük zarar görebilir. Kalbinde çarpıntı başlar, nefes darlığı gelişebilir, aksine semptomlar ağırlaşır ve hayatını kaybedebilir. Çok önemli konulardan bir tanesi de bu. Hayati ilaçları kesebilirler. Yani mesela kortizol dediğimiz bir ilaç var. Bu ilaç bizim de kullandığımız hastalar var. Zorunluysa mutlaka kullanmak lazım, hayat kurtarır. Ama bu ilacı kullandığımız zaman bu ilacın bazı fonksiyonlarımızı vücutta engelliyor. Örneğin böbrek üstü bezlerimizden salgılanan hormon sentezini azaltıyor.
Ve bu ilaçları şayet kesme yoluna gidersek biz hekimler <clears throat> bunu çok yavaş keseriz. Azalta azalta, çeyrek tablet indire indire. Halk işte bu ilaç çok tehlikeli, bu ilaç senin mideni kanatır, bu ilaç sana böyle gelir düşüncesiyle kilo yapar.
Kilo yapar. En çok korkulan.
Evet, en çok da bu. Evet. Tabii kilo yapar, ilaç kesildiği anda böbrek üstü bezi çalışamaz hale gelir. Çünkü dışarıdan ilaç almaya alışmıştır. Yani zengin bir çocuğun paraya alışması gibi.
Bir anda parasız mı bırakıyorsunuz?
Bir anda parası kaldığında neler yapabileceğini düşünün. Halbuki ötekisi fakirse alışmıştır soğan ekmek yemeye, idare edebilir. Vücut kendi normlarını toparlayamaz. Biz o yüzden azar azar keserek hastanın zarara gelmemesini engellemiş oluyoruz. Daha başka ilaçlar var. Romatizma ilaçları bugünlerde herkes birbirine tavsiye ediyor. Masum ilaçlar değil. Biz de kullanıyoruz ama kullanma endikasyonumuz, kullanma durumumuzu bilerek kullanıyoruz. Her başlanacak yeni ilacı mutlaka hastanede almak lazım. Hastanenin bahçesinde. Ben hastalarıma öyle söylerim. İlk ilacını, evet.
Ben aynı şekilde yaptım doktor bey. Lafınızı kestim. Evet, geçenlerde antibiyotik almam gerekiyordu. Numune Hastanesi'nin kapısında aldım.
Çok doğru. Bu hasta çok bilinçli.
Neden bunun olduğunu da söyle. Neden hastaneden çıkmadan?
Tabii hastanenin kapısında oldu.
Bir şey olacaksa orada olsun ama Allah korusun.
Şimdi biz ciltteki kaşıntılarla veya reaksiyonlardan çok korkmayız ama bizim için çok büyük haberci reaksiyonlardır bunlar. Ben hastalarımızdan, toplumumuzdan çok şunu çok önemli yapmalarını istiyorum. Hekimlerine gittiklerinde ben şu zaman şu ilacı almıştım, ben de böyle bir reaksiyon yapmıştı diye hekimi uyarmak. Hekim alerjik bir bünyeyle karşı karşıya olduğunu anlar ve önlem alır. Söylemezse nereden bilsin? Benim alerjim var, şunu aldım, böyle oldu, bana böyle böyle bir ilaç yaptılar, ben çok fenalaştım, kötüleştim, böyle oldu, ailemde vardı diyebilir. Hekim önlemini almak zorundadır. Buna Gül Hanım'da olduğu gibi ilk ilacı hastanenin bahçesinde alabilir. Ve yine söylüyorum, tablet şeklinde alacak. İlacın aynısının ampul formu var ise bile.
Olsa bile tableti tercih edecek.
Evet. Ancak tabii ki hastane bahçesinde almasının nedeni şu. Hastanede herhangi bir olay gelişirse hastanede müdahale etmek çok kolay. Adrenalin dediğimiz bir ilacımız var. O ilacı uyguluyoruz. Gerekirse solunum durursa solunum desteği verme şansımız var. İlaç atılana kadar ona destekli yaşam kalitesini sağlayabilirsek hasta kurtulabilir. Tabii çok ilginç bir konu. Maalesef hepimizin başına geliyor. Mesela İstanbul'da bir hastanedeki bir doktor arkadaşımız kendi çocuğuna enjeksiyon yaparken çocuk hayatını kaybetti. Bu hepimizi çok üzdü. Bu nedenle ben parenteral dediğimiz enjeksiyon şeklinde yapılan tedavilerin mutlaka hastane koşullarında olması lazım.
Yani doktor kendi evladına
Doktor kendi evladına yaparken maalesef bu oldu. Son derece üzücü bir olay. O yüzden parenteral tedavi, yani iğne tedavisi mutlaka hastane, sağlık ocağı veya gerekli müdahalenin yapılabileceği bir yerde yapılmalıdır.
Bu son derece çok önemli.
Evet. Bu tedavilerde zaten en kötüsü şu, bir gün ne yapacağını bilmiyoruz ilaçların, değil mi?
Evet.
Yani 10 gün oluyor, 10 gün yapıyor, 11.
Evet. Aytuğ Bey, evet.
gün birdenbire reaksiyon ortaya çıkabiliyor.
Aytuğ Bey çok önemli bir konuya değindi. Böyle hastalarda 6. mesela o doktor arkadaşımız çocuğa 4. enjeksiyonda oldu. Yani bir kere oldum.
Dördüncü, ilk üçünde hiçbir şey olmadı.
Evet. O nedenle diyorum ki ben hepsi hastanede yapılmalı. Yapan kişinin ehil olması önemli değil. Yapan kişi doktor arkadaşımız. Mutlaka ehil. Ama bir takım ilaçlar var. İnsan hazırlıksız yakalandığı anda o ilaçlara ulaşamaz. Zaten bir panik ortamı vardır. Bunlar da yurt dışında ben getirecektim, hastanede unuttum. Yurt dışında böyle hastaların, Gül Hanım gibi hastaların evinde kullanılmak üzere adrenalinli EpiPen diye bir ampul var. Adını söylüyorum çünkü dünyada başka yok. Maalesef Türkiye'de yok. 2 sene öncesine kadar Türkiye'de vardı, şu anda yok. Böyle kişiler, alerjik bünyeli kişiler, örneğin tabiata çıktı. Arılar var. Arı sokması olabilir. Birdenbire ölümcül hale gelebilir.
Ölümcül hale gelebilir.
Bir arı sokması bile bunların çantalarında EpiPen denilen şöyle kalem gibi
Yani küçük ince uzun bir şey o zaman.
küçük, şunun yarısı kadar kalem gibi, arkasında bir kapağı var. Getirseydim çok iyi olacaktı ama kapağı çekiyorsunuz, sonra kendinize tık diye vuruyorsunuz. Alerji her yaşta başlayabilir. Az önce Aytuğ Bey'le onu görüştük. 3 tane vurduruyor, 4. de oluyor. 10 tane vurduruyor, 11. de oluyor. Bu nedenle siz de genç başlamış, vücudumuzda belirli hücreler var. Bunlar alerjenleri tanıyor. Tanıyor, o alerjenden tanıma kapasiteleri arttığı anda, o alerjenden bir tanesi geldiği anda bu olay oluşuyor. Ben çok ciddi ölümcül olaylar biliyorum. Eskiden hastanelerde 1980 yıllarında yaşı işte o yaşlarda bilinçli olanlar hatırlar. Biz iğne uçlarını kaynatırdık.
Evet.
Yani şırıngalarımız vardı, kaynatırdık.
Evet.
Bizim hastanemizde hekimler ve hastane şartlarında olmasına rağmen penisilin alerjisi olan bir hastaya, önceki hastaya hemşire hanım antibiyotik yapmış, içinde penisilin muhtevası var. İğnenin ucunu değiştiriyor. Kalan milimetrik mikron çapındaki ilaç öbür hastaya giriyor ve kurtaramamıştık. Yani alerji bu kadar ciddi bir reaksiyondur.
Çok, evet, çok tehlikeli.
Şimdi ikinci şeyi söylüyorum. Ben bundan sonra ne yapayım? Sizin yaptığınız tam doğru yol.
Evet.
Bundan sonra hangi ilaç olursa olsun siz bunu hastanede alacaksınız. Alerjik bünye olduğunuzu doktorunuza söyleyeceksiniz. Az önce bahsettiğim o aletten, EpiPen'den yurt dışında tanıdıklarınız varsa getirebilirsiniz. Çok pahalı değil. 20 euro civarında. Her yerde reçetesiz olarak verilebilir EpiPen. Çünkü alerjik bünyelere ilaç değil. Bu durumda kullanılmak üzere olduğu için. Sizin Biz bir takım alerjenleri hastada var mı tespit etmek için deri testleri yapıyoruz.
Evet.
Hastanede. Bunu çok kullanıyoruz fakat öyle vakalarımız var ki deri testinde herhangi bir şey yok. Aldığı anda reaksiyon gelişiyor. O nedenle en size önerim, sağlıklı önerim, ilacı mutlaka hastane koşullarında iki doktorunuzu uyararak, çünkü alerjik olduğu bilinen belirli sabıkalı gruplar vardır. Onlardan birini almayarak, evet.
Bilinmesinde fayda var.
Evet. Özellikle alerjik bünyesi olanlar gerçekten. Çünkü alerji öyle bir şey ki bugün ilaca Kerim abinin dediği gibi yarın arıya veya toza veya bir bitkinin üstünde bitkiyi yedi, iyi yıkanmamış bir bitkiyi yediğinde oradaki doğal bir şeye, her şeye vücut alerji gösterebilir.
Bir polene,
Ama böyle zamanlarda yani demin mesela o çok vahim, yani çok ya, üzücü bir örnek, trajik, doktorun kendi çocuğu, doktor olmak bile yetmiyor. Yani bir sağlık personelinin bulunması yetmiyor. Bir takım donanımların olması lazım. Yani bir takım ilaçların bulunması lazım. Buna uygun bir setinin olması lazım, değil mi?
Tabii set olması lazım.